Bizden geldiği kadar da hizmetimizde yumuşak olalım, ahlaklı olalım. Nefisle, kibirle, arkadaşlarımızla muamele etmeyelim bizden geldiği. Ben bana hizmet verilmiştir, ben büyük oldum, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Çünkü o arkadaşın olabilir ki son ömürde senden daha fazla amel salih yapacak, senin de belli değildir. Olabilir ki geriye dönecek. Onun için bizden geldiği kadar daima böyle yumuşak, ahlaklı arkadaşlarımızla davranalım. Bak Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde de o da şöyle buyuruyor. Size haber vereyim mi? Kişi ateşin üzerinde haram olan kişiler, ateş de onların üzerinde haram olanlar. Kimdir onları biliyor musunuz? Peygamber Aleyhisselam soruyor. Onlar cana yakın diyorlar ya, garibim diyor. Arapça, Türkçe'de diyor cana yakın. Yani böyle daima onunla beraber olmak istiyorsun. Cana yakındır diyor. Heyyinin yumuşaktır. Sehlin, onun her davranışı seheldir. Sen ondan razı oluyorsun. Ondan sıkılmıyorsun. Böyle kişiler diyor ateşin üzerinde onlar haramdır. Ateş de onların üzerinde haramdır. Ne kadar güzel bir şey. Allah hepimize nasip etsin değil mi? Böyle davranırsak Allah bize nasip edecek. Çünkü biz istersek, biraz da uğraşırsak öyle Allah-u Zülcelal o hali, o ahlakı bize verecektir inşallah.